Sen kimsin lan? Züppe. Ha? Orada oturuyorum. Burada oturuyorum. Bir de kalkıp şirket yönetecekmiş. Sevkiyat yapacakmış. Kime güveniyorsun? İki istihbaratçının gazına geldin, onlara mı güveniyorsun? Yoksa iki amcanın kabadayılığına mı güveniyorsun?
Masanın lideriyle konuşurken daha dikkatli ol lütfen.
Masada lider mider yok. Toplantı bitmiştir.
Bu masada lider var. Ve liderin oylamaya sunmadan hadsizlik edeni öldürme hakkını kullandım.